Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yulaf lapası tarifi vereceğim. Yulaf lapasını diyet yapanlar daha çok kullanıyorlar ama diyet harici öğünlerinizde kullanabilirsiniz. Canınız tatlı çektiğinde, tatlı yemek istediğinizde tüketebilirsiniz. Yulaf lapası için 2-3 kaşık yulaf ezmesi koyuyoruz tencereye. Üzerine hafif geçecek kadar süt ekliyoruz. Bunu karıştırıyoruz. İçine bir kaşık kadar da fıstık ezmesi ekliyorum ben. Çok lezzet veriyor. Bir muzun yarısını dilimleyip içine ekliyoruz. Pişerken muzla beraber pişiriyoruz lapamızı. İyice sütü çektiği zaman yulaflar da pişmiş oluyor. Kıvamı böyle oluyor. Ve bu kadar pişen lapamızı bir kaseye alıyoruz. Üzerine geri kalan yarım muzu dilimleyip istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz, çeşitlendirebilirsiniz. Benim elimde bir tane Trabzon hurması vardı bugün. Onu ekledim. Onun haricinde ceviz, işte fındık, badem, istediğiniz herhangi kuru yemişle çeşitlendirebilirsiniz. Çok doyurucu ve çok lezzetli. Aynı zamanda da diyet bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden herkese afiyet olsun.